Şimdi bugün sizlerle beraber altıncı mektubu okuyacağız arkadaşlar. altıncı mektup benim için oldukça kıymetli. altıncı mektupta çünkü bir işi öğretmenin öğrenmekten daha kıymetli olduğunu ya da daha keyif verici olduğunu anlatıyor. Ben de bu ayarda olduğum için kendimce bu yolu izlediğim için oldukça kıymetli buluyorum ama konuştukça ilerleyeceğiz. Şimdi ne diyor? Anlıyorum ki Lucilius, ben yalnız iyiye doğru gitmekle kalmıyorum. Gitgide bambaşka bir insan da olmaktayım. Yani e, belirli bir yerdeyiz artık mektupların öncesinde, değil mi? Artık iyi bir akademisyen için nitelikleri öğreniyoruz, sıfatları öğreniyoruz ve o sıfatları yukarı doğru taşıdıkça biz de bambaşka bir insan olma yolunda ilerliyoruz. Normalde felsefe en iyiyi bulma yoluydu ya, özellikle Bilgenin Sarsılmazlığı üzerine ve Mutlu Yaşam üzerine diye iki tane kitabı var ya. Bu kitaplarda söylediği şey insanın en iyisi kendisidir. Yani siz bugün en iyi mertebeye çıktınız diyelim. Sizin en iyiniz burası. E bir, biraz daha iyi olduğunuzda yine en iyiniz bir tık daha olacak. Yani kendi içinizde yarışmanız gerekiyor. E burada da gittikçe bambaşka bir insan e, silüetine sahip olacağınızı söylüyor. Değişmesi gereken bir yanım kalmadı diye iddiam yok. Böyle bir umudum da yok diyor. Derlenip toparlanması, kısılması, e, kalkındırılması gereken birçok yanım var. Olmaz olur mu hiç diye de ne diyor? Aslında kaç yaşında? elli beş altmış yaşındayken yazmış bunu. Ama baktığınızda hala derlenip toparlanması gereken yerleri olduğunu iddia ediyor. E, yani akademiye geçtiğinizde hiçbir zaman şunu söylememeliyiz. Ben oldum, ben tamamım, bu alanda en iyiyim, bu alanda çok iyi biliyorum. Bu iddialarda hiçbir zaman olmamanız gerekiyor. Zaten dile de getirmemeniz gerekiyor. Eğer etrafınızda bu tarz söylemlerde bulunursanız çok zarar görürsünüz arkadaşlar. Her zaman yaptıklarınızla sessiz bir şekilde yolunuzda ilerlemeniz gerekiyor. Eğer çok gürültülü bir şekilde yolunuzda ilerlemeye çalışırsanız, etrafınızdakilere zarar vererek ilerlerseniz bir kere derlenip toparlanması gereken en önemli maddelerden biri o olur. O nedenle sizlere önerim, lütfen bir laboratuvara, bir işe giriştiğinizde ilk aşamada ne yapmanız gerekir? İlk aşamada kendi benliğinizi koruyacaksınız ve doğrudan sadece işe profesyonel bir şekilde odaklanmanız gerekecek. Bakın bunları sürekli sürekli söylüyorum çünkü etrafta on kişinin altısı yedisi hala bu konulardan uzak. Hala böyle bir e, tırnak içinde ego var. O egodan kurtulmak gerekiyor. Ne var ki ruhun şimdiye değin görmediği kusurlarını fark etmesi de iyiye dönüştüğünün belli başlı bir delilidir. Yani şimdiye kadar buradaki herkes belirli bir egoya sahip. Bu olmalı zaten. Yani e, sümsük olun demiyoruz zaten. Ama bugünden ya da bu mektupların başlangıcından sonra artık şapkamızı önümüze koyup bir kusurumuz varsa onu iyileştirmeye yönelik harekete geçmeliyiz. İlla kusur olması gerekmez. Yani sıfır mertebesinde de olabilirsiniz. Daha önce hiç bu konuda ilgilenmemiş olabilirsiniz. Ama ne yapmanız gerekir? Onu da bir kusur olarak kabul edip artıya geçirmeniz gerekiyor. Yani tek tek konuşuyorduk da işte istikrarlı olmak, dostluk üzerine bir dost, bir dost sahibi olmak, zamanı iyi yönetmek. Eğer bunlar hakkında herhangi bir eksikliğiniz varsa o zaman onu tırnak içinde bir kusur olarak göreceğiz ve bunların hepsinin akademide faydalı sıfatlar olduğunu tekrar tekrar söylüyoruz.
Bir an önce bu kusurları görebilmeniz sizin için çok kıymetli. İsterseniz tek başınıza oturun, kendi kendinize bir kağıt kalem çıkarıp hangi kusurlarınız olduğunu yazın. İsterseniz dost kabul ettiğiniz arkadaşınızla akademiye dair eksiklerinizi tartışabilirsiniz arkadaşlar. Hasta olduklarını kendileri anlayan hastalar her zaman kutlanır, değil mi? Yani hasta olduğunu anlayan, o ta o dönemde tabii e, tıbbi açıdan sıkıntılar olması sebebiyle e, böyle bir atasözü söylemiş. Bu yüzden bendeki bu apansız değişikliği sana bildirmek istedim. Değişiklikten kastı nedir? Bambaşka bir insan olma, iyi bir insan olma yönüne doğru ilerlemesi. Aslında tevazu yapıyor, değil mi? Yani Lucilius'a bak ben bile hala iyileşme sürecindeyim. Hani sen de lütfen konuştuğumuz konuları ilerletebilirsen sevinirim demek istiyor. Bence mesaj gönderiyor. Ancak o zaman dostluğumuzun gerçek, şu ne umutla ne korkuyla ne çıkar endişesiyle bozulabilen, şu insanın mezarına götürdüğü, uğrunda canını verdiği gerçek dostluk gibi bir dostluk olduğuna dair kesin bir güven uyandırdı, uyanırdı içimde diyor. Şimdi e, bakın umut ve korkuyu tekrar söylemiş. Umut ve korkuya ne demiştik? Kararsız durumda olma. Bir kere kararsız durumdan çıkmamız gerekiyor. Özellikle akademide duyguya yer yok demiştik. Ne umutlu olacağız, değil mi? Ne de korkacağız. Yani işimizi yapıp işimizi profesyonel bir şekilde halledip elimizden gelenin en iyisini yapıp sonra bir sonraki işe geçmemiz gerekiyor. Ve bu arada birazcık dinlenmek gerektiğini de zaten Seneca ikinci mektubunda söylemişti. Asıl önemli olan nedir diyor? Asıl önemli olan dostluktur. Dost bile değil diyor. Dostluk önemlidir diyor. Hatta e, bir bilim insanıyla mı konuşmuşlardı? Şeyi soruyorlar. Yani bir işi başarmak mı güzel yoksa o işe başarmak için giriştiğiniz süreç mi? O sürecin daha e, tatlı olduğunu söylüyor. Ben de biraz e, öyleyim. Yani bir şeyi yazarken, bir makale ve proje yazarken veya işte bir şey öğretirken e, o süreçte olmak bana çok daha kıymetli geliyor. Hani ürün çıkınca açıkçası oturup bir daha okumuyorum yani, öyle söyleyeyim. E, bu özellikle mesela iyi yönetmenler, iyi film yıldızlarının mesela böyle röportajlarını falan izlerseniz onlar da benzer şeyleri söylüyorlar. Denk geldim yani, onlar yapıyor diye değil. Onlar da mesela çoğu hani filmlerini izlemediğini ama o sürecin çok daha kıymetli olduğunu, hani işini yaparken mutlu olduğunu söylüyor. Yani takılıp kalmamak gerekiyor. Sürekli sürekli açıp aha bak ne kadar güzel yazmışım, oh mükemmel deyip egonuzu beslemeyin arkadaşlar. Konuya dönecek olursak dost bulun lütfen. sıfır sıfır yazanlar, akademide sıfır sıfır yazanlar, sınıfta hala dost olmayanlar bir an önce bir dostluk geliştirsin. Dosttan değil, dostluktan yoksun kalmış birçok insan gösterebilirim sana diyor. Şu an bizim ekipte de var değil mi arkadaşlar sıfır sıfırcılar? Ama bu işin eşit bir arzuyla şerefli şeyleri istemekte birleşen insanların başına gelmesi akla gelecek bir iş değildir. Neden mi gelmez? Çünkü bu kişiler her şeylerinin, özellikle kötü günlerinin ortak olduğunu bilirler. Yani dost dediğin kişi seninle ortak paydada buluşabilmeli. Eğer seninle akıl olarak bir kere ortak paydada buluşamıyorsa e, o zaman siz aynı şeyi konuşmuyor olacaksınız akademide, öyle değil mi arkadaşlar? Yani sen çalışkan biriysen, arkadaşın çok tembelse bu, bu büyük bir sıkıntı yani. Hani dostunun çok tembel olup senin çok çalışkan olman e, akademideki o profesyonelliğe uymuyor. Yani birbirinizi besleyerek yukarıya doğru çıkmanız gerekir. Yani sen iyi bir kitap bulduğunda ya bak çok güzel bir kitap sen de okumalısın dediğinde ne kitabı ya dememeli.
Değil mi mesela? Ya da işte bilimsel bir konu, bilimsel bir makale buldunuz. E, yeni çıkmış, arkadaşınızın henüz görmediğini düşünüyorsunuz. Onunla paylaştığınızda aynı heyecanı hissedebilmeli. Aynı şekilde kötü günlerinizde, yani dostluk kötü günde belli olur derler ya, kötü günlerinizde de birbirinize yardımcı olacaksınız. Ancak o zaman çok yukarı çıkabilirsiniz. Bunu nasıl açıklıyor? Her geçen günün bana ne büyük faydalar getirdiğini görmekteyim. Havsalana sığdıramazsın bunu. Havsala, havsala demek arkadaşlar zihin. Yani zihnin almaz bunu diyor. Yani o kadar diyor bana bu dostluk mertebesi o kadar güzel geliyor ki diyor. Yani senin zihnin almaz diyor. Havsalayı da not alabilirsiniz. Zihin demek. Çok kullanmıyoruz ama. Gönder bana diyorsun. Seni bunca etkileyen şeyleri. Yani devrik yazmış ama hani sürekli bahsediyor ya işte iyi insana doğru gidiyorum, iyi insan olacağım diye. E diyor ki seni Lucilius'a demiş ki seni ne etkiliyorsa bana gönder ki hani ben de aynı oranda motivasyonumu yakalayabileyim. Ki önceki derste söylemiştik, birini motive etmek çok kolay bir iş değil yani. Ancak çırağının tutuşmasını sağlarsınız. O kişi o motivasyonu aldıktan sonra yürüyebiliyorsa yürüyebilir zaten. Değil mi? O da ne diyor? Zaten ben de senin başına boca etmek istiyorum hepsini. Yani böyle ne varsa vereceğim diyor yüzde yüzüyle. Ve en güzel söz bence bu mektuptaki, öğrenmekten hoşlanıyorsam salt öğretmek için hoşlanıyorum. Yani amaç ne diyor? Ben önce bir şeyi öğrenmeliyim ki salt bir şekilde yüzde yüzümle onu öğretebileyim. Mükemmel bir cümle bence. Öğrenmekten hoşlanıyorsam salt öğretmek için hoşlanıyorum. Siz de aynısı olmalısınız arkadaşlar. Bakın bu ülkenin, bu devletin, kendi ülkenizin, milletinin ilerlemesini istiyorsanız ne yapacaksınız? Bir öğreti öğrendiğinizde etrafınızdaki insanlarla paylaşabilmelisiniz arkadaşlar. Bu akademi için çok geçerliliği olan bir şey. Biz elimizden geldiğince paylaşmaya çalışıyoruz. Siz şu an lisans öğrencilerisiniz çoğunlukla. Lütfen paylaşımcı olun. Ders notunu bile saklıyorsunuz hala arkadaşlar. Bu, bu olmaz. Bu uygun bir davranış değil. Ne kadar üstün faydalı olsa da tek başıma bileceğim bir şey zevk vermez bana diyor. Bakın aynı doğrulardayım. Yani düşünsenize bir bilgelik verilmiş bana. Ben ne yapıyorum? Kimseyle paylaşmıyorum. E, tek başıma sürekli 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 kendi kendime bir şeyler yapıyorum. Tek isimli makale yapmak gibi. Yani bu çok çok garip, tek kişilik proje gibi. Çok garip değil mi? Gizli tutmam, kimseye bildirmemem koşuluyla verseler bana bilgeliği geri çeviririm diyor. Değil mi? Mükemmel bence. Paylaşılamayan bir iyiye sahip olmanın ne tadı var? Şimdi biz bir iyi üzerine gidiyoruz değil mi? Yani felsefenin kendisi iyi olmak ya. E şimdi paylaşamıyorsanız, hani dünkü soru paylaştınız mı? Niye soruyoruz onu? İnsanlarla paylaşın. Yani sizi anlayacak kişilerle paylaşın.
Hiç kitap okumayan birine yine söylersiniz ama sizinle dalga geçiyorsa hemen konuyu kapatmanız gerekiyor. Başka bir konuya geçin. Ama sizinle aynı doğrulara inandığını düşündüğünüz kişiler varsa etrafınızda, işte akademisyen olmak isteyen, uzman olmak isteyen, bilim yapmak isteyen biri varsa o zaman bu iyiyi paylaşmanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bizim bu mektuplarla yaptığımız şey nedir biliyor musunuz? Tek amaç var. İyi bir akademisyenin resmini çizebilmek. Bu puzzle gibi, değil mi? beş bin parçalı puzzle gibi biz böyle bir tane bir tane puzzle koyuyoruz. Şu anda altıncı puzzle parçasını ekliyoruz. Daha onlarca yüzlerce eser var. Onlarca yüzlerce tecrübe var. Ee, bu beş bin puzzle'lık eseri ortaya çıkarabilmek için. Bu yüzden sana yollayacağım kitapları. Oraya buraya da serpiştirilmiş faydalı bilgileri aramak zahmetine katlanmaman için de işaretler koyacağım diyor. Bakın benim yaptığım gibi değil mi? İşaretler koyuyor. Ben de sürekli bak ben de yapıyorum diyor ama <laughs> yani hoca iki bin yüz yıl önce yaşamış arkadaşlar. iki bin yıl önce. O yüzden böyle heyecanla bakın ben de böyleyim diye söylememin tek sebebi heyecan yani. İşaretler koyacağım ki diyor, beğendiğim, hayran olduğum sözleri hemen bulabilesin diye. Yani ben normalde kitap çizmeyi çok sevmiyorum ama belki de bundan sonra yapmam gerekiyor. Çünkü öğrencilerim çoğu zaman kitaplarımı ödünç alıyorlar. En azından benim orada neler, nelere dikkat ettiğimi görmeleri açısından kıymetli olabilir. Yani iki bin yıl önceki metot görüyorsunuz. Ama bir kimsenin yazısını okumaktansa onunla konuşmak, birlikte oturup kalkmak daha faydalıdır senin için. Bu bence bu mektubun en önemli üçüncü sözü. Ne diyor? Birinin yazılarını okuyabilirsiniz, makalelerini okuyabilirsiniz. İmkanınız varsa o hocayı gidin on dakikada olsa ziyaret edin arkadaşlar. Gidin işte lisansüstüyle alakalı soru sorun, yaptığı makalelerle alakalı soru sorun. İlla bir iş yap- yapmanız gerekmez. Oturun beş dakika on dakika oturun. Ya gerçekten ufkunuzun ilerlediğini göreceksiniz. Ben bunu defalarca yaptım. Yani lisanstayken biz hocalara selam vermeye bile korkardık ama yani ben onu kırdım kendi içimde, öyle söyleyeyim. Bir kitap okuduğumda heyecanla hocanın alanıysa gidip hemen hocaya sorular sorardım. Hoca da ya baktı ki ilk defa soru soran biri var bence. Yani herkes korkuyor. O da hani bilgisi üzerine soruları cevaplardı ve böyle yani resmen hocalarla böyle bir e, kitap arkadaşlığımız oluşmuştu. Ben hala o, o günleri unutamıyorum. Ama şu an çok daha aydın, çok daha yenilikçi, çok daha modern hocalarımız var değil mi etrafta? Sizin etrafınızda. Bence en azından işte proje yapan, makale yapan, kitap oku, okuyan, yani böyle hocalarınızı gördüğünüzde gidip konuşmanız gerekir. Gidin oturun on dakika, gidin kapısında, yani illa oturmanız da gerekmez. Hocam ben işte kitap okumak istiyorum, kitap önerir misiniz? Mesela bunlar hani en azından e, hocalarla konuşmanız gerekiyor. Bakın bu size inanılmaz fayda sağlar. Benim şimdiye kadar tüm akademik kariyerim boyunca zaten hani iki bin on birde yüksek lisansa başlamışım. Şimdiye geldiğimizde on bir yıldır bir akademik kariyerim var diyelim. Benim en keyif aldığım, yani tamam, yani birçok on yıla bedel, öyle diyeyim. on yıla bedel yer Florida'da Scott Hansen'i ziyaret etmemdir arkadaşlar. Scott Hansen benim çalıştığım iyon kanalını bulanın öğrencisi. Kendisi de şu an profesör. Florida'da Scripps Research Enstitüsü'nde, en iyi temel bilimler araştırmaları enstitüsü dünyanın.
Yani hocayla üç saat oturup üç saat oturduk abartısız. Hiç ne yemek ne çay ne kahve neden ısmarlamadı bilmiyorum. Ama sonrasında yemek yemiştik şimdi. üç saat aralıksız dizmiş böyle makalelerini arkadaşlar. İşte Nature'lar bir şeyler. Ya üç saat aralıksız bana o makalelerin özetini yaptı. Şöyle oldu, böyle oldu bir şeyler. Ya ben böyle kaldım ya. Yani böyle böyle hayranlıkla dinliyorum. Arada bizim öğrencilere anlattım bunu. Arada mesela bana soru soruyor. Diyor ki işte e, bunu biliyorsundur, you know falan diyor. Ben de evet diyorum. Tamam ne o zaman söyle dedim böyle. Ben de hani bil, sadece bildiğimi biliyorum deme mertebesinde olduğum için. Ben de söyledim. Ha güzel falan dedi. Sonra devam etti böyle bir başka makaleye. Daha çıkmamış preprint. Henüz işte daha dergiye gönderilmiş. Dedi ki you know dedi yine bir şey dedi. Ben cevap vermedim. Dedi ki bunu biliyorsun değil mi dedi. Ben bilmiyorum dedim. Bilmemen normal dedi. Yeni keşfettik zaten falan dedi böyle. Hani orada da bir testten geçmiş oldum. Ama hani o üç saatlik haz benim on yılıma bedeldir arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. O nedenle sözün özü bir kimsenin yazısını okumak, evet onu da okuyalım. Ama gidip konuşmak, birlikte oturup kalkmak daha faydalıdır. Bu, bunu defalarca yaşamış biri olarak sizlere söylüyorum. Yüz yüze gelmek gerek onlarla. Önce insanların işittiklerinden çok gördüklerine inanmaları yüzünden, sonra da yol kurallarla uzun, değil mi? Kuralları anlatıyoruz işte. İstikrarlı olun, şöyle yapın, böyle yapın. Ama örneklerle daha kısa ve daha etkili arkadaşlar. Doğru mu? Bence doğru. Bunları not alın. Bunları not alın. Dönem başladığında iyi hocalarınızla oturup kalkacaksınız arkadaşlar. Muhabbeti abartmadan tabii. Gidip, gidip ayak ayak üstüne atıp e ne yaptın anlat falan da olmaz yani. Onun hayatına girdiği gizli yanlarını yakaladı diyor. Bir tane iki tane ilişki var. Zenon işte bu Stoa felsefesinin en büyük isimlerinden biri. Örnekler vermiş. Asıl örnek nedir? Bizim bildiklerimiz Platon, Aristo, ileride türlü yönlere sapacak olan birçok bilge. Ne yaptı arkadaşlar? Sokrates'in sözlerinden çok davranışlarından etkilendiler. Özellikle Sokrates'in savunması yani müthiş bir davranış göstergesi. Ben açıkçası çok uygun görmüyorum. Önceki mektuplarda da söylemiştim. Ama Platon'un Platon olmasını sağlayan Sokrates'in davranışları. İşte bir olaya karşı verdiği reaksiyon. Aynı şekilde Aristoteles'in de dünyanın en önemli felsefecisi olmasını sağlayan Platon hocasıdır yani, değil mi? Ama her zaman boynuz kulağa geçmeli, onu da bilmeliyiz. Şimdi başka örnekler veriyor. İşte mesela başka bir isim verip diyor ki Epikuros'un okulu değil, hep okulları vardı ya işte Platon'un akademiyası vardı, Aristoteles'in lisesi vardı, işte başka başka Epikuros'un da okulu vardı, işte Stoa eğitimi veriliyor. Okul değil, Epikuros'la birlikte yaşamış olması onları yukarı çekti diyor. Bakın sürekli bir sürü örneği var. Seni buraya yalnız faydalanman için değil, faydalı olman için de çağırıyorum. Müthiş bir özet. Yani sadece faydalan değil, sen de faydalı olacaksın. Tamam ben öğrendim, böyleymiş, gidip hocaları ziyaret edeyim. Hayır arkadaşlar, yardımcı olmanız gerekiyor. Yani buna direnç göstermemelisiniz. Sizden rica ediyorum. Tekrar tekrar söylüyorum. İyi insan olmaya direnç göstermeyin.
Egomuz tabii ki olacak ama abartılı, ukalaca, davranışları kötü olan insanlara dönüşmemeliyiz. Bilgimiz bizi ne hamal yapmalı ne de onu böyle verirken insanların kafasına atmalıyız. Öyle değil. Paylaşımcı. Tamam mı? Birbirimize karşılıklı büyük faydalar sağlayacağız. Yani ben şimdi bunları anlatırken ben çok faydalanıyorum açıkçası. Çünkü alanın dışı bir hobi olarak geliştirmişim bunu. Ama bu alanda çok ileriye gitmek istiyorum. O nedenle anlatmam gerekiyor. Ve sizleri toplayıp bir şeyler ifade etmeye çalışıyorum. Hem ben faydalanmış oluyorum hem sizler faydalanmış oluyorsunuz. Öyle değil mi? Aynı şekilde bu mektupla ifade etmesi, öğrencisinin gelişmesi ve öğrencisinin etrafındakileri geliştirmesini de açıkçası istiyor. Bu arada madem ki her gün sana bir gelir sağlamam gerek, o zaman sana günün sözünü söylüyorum diyor. Ne kadar ilerlediğimi mi soruyorsun? Kendimle dost olmaya başladım. Mükemmel. Kendine dost olmaya başlamak, kendini artık kabul etmek. Çünkü insanlar hem dış görünüşüyle aynaya baktığında kendini beğenmeyenler, işte konuşmasını beğenmeyenler, yazmasını beğenmeyenler, kendinden bahsediyorum. Sürekli bir kavga halindeyiz. Arkadaşlar hemen bu mektuptan sonra lütfen kendimizle oturalım, bir beş dakika konuşalım. Ben kendimin neyini beğenmiyorum? Yani neyini abartılı beğenmiyorum? Neyime gıcık oluyorum? Önce bunları böyle bir yüz yüze gelip aynayla istiyorsanız bunları konuştuğunuzda rahatlayacaksınız. Buna en güzel örneklerden biri e, ya benim bir tenis maçımdı. Bir yarı final maçında, kendim için kendimden örnek veriyorum. Bir yarı final maçında ısrarla rakip normal bir şekilde oynamaya çalışıyor ama ben hata yaptıkça kendimi kabul ettiremiyorum. Sürekli kendimle kavga ediyorum, hakaret ediyorum. Tenis hocam da yanında izliyordu böyle ayak ayak üstüne atmış. Maç bitti, dedi ki bu değil dedi yani. Bu, bu saçma bir şey dedi. İşte iki bin on dört iki bin on beş falan. Bu böyle bir şey değil. Sen kendinle kavga ediyorsun bu. Önce bunu yenmen lazım dedi. Kendinle dost olman gerekiyor. Tamam olur demen gerekiyor. Geçti gitti demen gerekiyor. Maçı kaybetsen ne olur dedi yani. Maçı kaybettiğinde gidip rakibini tebrik edebilmen seni yukarıya taşıyacak dedi. Öyle deyince zaten inanılmaz yol almış olduk. Kaybetmeyi bilmeliyiz ama önce kendimizi kazanmalıyız arkadaşlar. Yani henüz kendimizi kaybetmiş bireyler olarak ne etrafımızı kazanabiliriz ne yaptığımız işlerden keyif alabiliriz. Her zaman bir problem çıkarırız. Lütfen önce kendimizle dost olalım. Aynı Seneca'nın söylediği söz gibi. Değerli bir ilerleme diyor. O halde hiçbir zaman yalnız kalmayacak. Değil mi? Bil ki böyle biri artık herkese dost olmuş demektir. Sizlerden ricam lütfen kendinizle dost olun. Ee, mükemmel bir hayat sizi bekliyor arkadaşlar. En azından akademi için. Yani yanlış yaptığınızda self motivatör dediğimiz, yani kendini motive etme. Mesela günlük yazabilirsiniz. Bakın bunu sürekli söylüyorum. Tamam olur, geçmiş olsun, yapacak bir şey yok, hallolur. Bunları söylediğimizde e, bir sonraki güne daha iyi geçiyoruz arkadaşlar. Ya bunu ben yaptığım için size söylüyorum, öneriyorum. Mektupla ilgili söyleyeceklerim bu kadar benim. Herkese teşekkür ederim.